Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.